Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Örgü Şenliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim harika bir örgü çalışmam var. Mutlaka videoyu başından sonuna kadar izleyin, bayılacaksınız. Çok kullanışlı bir şey arkadaşlar. Hatta sevdiklerinize bile hediye olarak yapabilirsiniz. Hemen 10 dakikada yapıp bitireceksiniz. Şimdi kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenip yorumlarda hiç olmazsa bir emoji olsun koyarsanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak, yorum yapmak, beğeni yapmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Sizden hiçbir şey gitmeyecek. O yüzden rica ediyorum, eğer beğendiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi bugün yapacak olduğum model için 2,5 milimetrelik tulibin tığını kullanacağım arkadaşlar. Ve tığımın ucu da bu şekilde. Arkada da iplerim var. Böyle iplerimin rengi bunlar. Bunları kullanacağım. Bebe yünü arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlamak istiyorum. Arkadaşlar ortası için şöyle 5 tonlarındaki rengimle başlıyorum. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bakın iki parmağımla bu şekilde çaprazlıyorum modelimi ve buradan tığımı geçiriyorum. Tekrar göstereyim. Bakın iki parmağımla modeli bu şekilde çaprazladım ve buradan tığımı geçirip bakın buradan 3 tane zincir çekiyorum sıkı bir şekilde ve şöyle ilmeği kaçırmayalım. Evet. 3 tane zincirimi çektim. Şimdi burada başını bir kere doluyorum. Buradaki yapmış olduğum sihirli halkamın içerisinden girip şöyle 2 2 çekiyorum. Araya bir zincir. Tekrardan 2 tane trabzan yaptım. Yine 2 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan 1 2, bakın araya bir zincir. Yine yeniden ikili trabzan. Araya bir zincir. Arkadaşlar şöyle sıkıştırıyorum. Bakın bu şekilde doladım. Yeniden ikili trabzan. 2 tane yapıyorum ama. Bakın 2 tane yaptım. Üzerine bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar toplamda 3, 4, 5, 6 tane yapıyoruz. Yani toplamda ikili gruplardan 6 tane yaparak 12 adet trabzanı tamamlıyoruz. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle yaptım. Sonuncusunda da bir tane zincir çekerek buradaki kısmı bu şekilde çekip ortadaki bu yuvarlağı birleştiriyorum ve toplamda 12 adet trabzanım oldu arkadaşlar. Şöyle sayalım, bakın aralarda birer zincir var. 2, 4, 6, 8, 10. Burada da 12. Şöyle 2, 4, 6, 8, 9, 10. Şurada bir tane daha trabzanım var. 11, 12 tane oldu.
Şimdi burada bir zincirimi de çekmiştim. Şöyle başlangıçtaki bu zincir vardı ya arkadaşlar, 3 tane zincir çekmiştik. O kısımdan tığımı geçirip kaydırma yöntemiyle ipimi kaydırıyorum arkadaşlar. Sonrasında bir zincir çekerek modelimin kesiyorum. Evet, ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya farklı renkle devam edeceğimiz için buraları böyle kesebiliriz. Evet. Şimdi ortasını yaptık motifimizin. Toplamda 12 tane trabzanımız var. Bir üst sıra için diğer rengimi alıyorum. Evet, şimdi pembe rengimle devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle pembe rengimi aldım. Bu aralarda birer tane zincir çektiğimiz o herhangi bir aradan şöyle rastgele başlıyorum ve ipimle buradan 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Pembe ipi de arada yürüteceğim. Başını doladım arkadaşlar. Dibine batıp ikili trabzan yapıyorum. Burada iki tane trabzanım olmuş oldu. Araya bir zincir, tekrardan başını dolayıp aynı yuvanın içerisine yeniden ikili trabzan kuruyorum. Yine bakın dibine battım ve ikili trabzan. Toplamda bakın şöyle V harfi gibi oldu ama 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan oldu. Şimdi hiç zincir çekmeden başını doladığım bir sonraki, bakın şu bir zincir çekmiştik ya, hatırlarsınız. Şöyle iki tane trabzanı atlıyorum. O araya bir zincir çektiğimiz araya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Bakın iki tane ikili trabzanımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Araya bir zincir, yeniden dibine batıp ikili trabzan kuruyorum. 1, 2. Şöyle ipinizi de arkadaşlar arada yürütebilirsiniz. Ben böyle keseceğim çünkü engel oluyor. Yürüttüm yeterince arada. Evet, yine hiç zincir çekmeden başını dolayıp bir sonraki, bakın 1 2 tane trabzan atlıyorum. Bir sonraki araya girip 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1, şöyle 2. Bakın bu şekilde yaptık. Bir zincir, tekrar doladım, dibine batıp 1, 2 tane. Arkadaşlar bu şekilde bütün aralara yapıyoruz. Bir arada 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan oluyor. Hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane araya yaptım. Yine burada da her bir arada 4 tane trabzan olduğu için 24 tane trabzan oldu. Şimdi hiç zincir çekmeden bu başlangıçtaki zincirime girip bu şekilde Kaydırıp birleştiriyorum ve bir zincir çekerek bunu da arkadaşlar kesiyorum. Bu şekilde kestikten sonra bir üst sıraya geçmiş bulunacağız. Şöyle ipleri arkadaşlar kesmek istiyorum ben. Evet bakın. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Evet şimdi sarı rengimi almak istedim. Şöyle sarı rengimle de herhangi bir şu iki tane motif, pardon iki tane trabzan yaptığımız ara var ya, şu arada bir tane zincir çekmiştik. Yine bu aradaki bir tane zincir çektiğimiz kısımdan bakın tam ortadan giriyorum ve sarı ipimle buradan ilmek çekiyorum. Üzerine bir, şöyle 2, 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın doladım, başını trabzan yapıyorum. Baştaki 3 zincirim birinci trabzanım oluyor. Şimdi ikincisini yaptım. Üçüncüsünü yapıyorum. 4, aynı noktaya 5, 6, 7. Bakın 7 tane yan yana burada trabzanımızı arkadaşlar kurmuş olduk. Şimdi hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Hemen bakın sonraki araya atlıyorum. Nereye? Bakın şu bu kısma değil. Şu bir zincir çektiğimiz ara var ya. Şurası arkadaşlar. Oraya da 7 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, şöyle 5, 6 ve 7, 6 ve 7. Bu da 7 olsun. Yine bakın burada bu şekilde kurdum. Görmüş olduğunuz gibi. Yeniden başını dolayıp bakın şuraya batıyorum. Buraya batmıyorum. Şuradaki 4 tane trabzanımın arasında o bir zincir çektiğim alana girip 7 tane trabzanımı kuruyorum. Şimdi ben bunları tamamlayayım kamera arkasında arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün kenarını bu şekilde 7'şer tane trabzanla yaptım. Şimdi bu başlangıç noktası var ya, 3 zincir çekmiştik. O kısma böyle en tepesinden batıp hiç zincir çekmedim. Bakın şu aralarda hiç zincir yok, onu hatırlatayım. Kaydırıyorum ve bir tane zincirle sabitleyip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Her seferinde renk değiştirdiğim için ben ipi kesmeyi tercih ediyorum. Şimdi bir üst sırada diğer rengimizi alalım. Evet arkadaşlar, şöyle diğer rengimi aldım. Şimdi nereden başlayacağımızı size söylüyorum. Bakın şu 7 tane trabzan olan kısım vardı ya. Şu birinci trabzanın tepesinden değil, ikincinin değil, üçüncü trabzanın bakın tepesinden batıyorum.
Üçüncü trabzanın tepesinden batıp arkadaşlar buraya şöyle bir tane zincir çekiyorum. Ve dibine bir tane şöyle sık iğnesi yapıyorum. Sık iğne ile başladım. 1, bu birinci sık iğnem. Hemen yanına ikinci sık iğnem. Bu ipi de arada yürütelim. Hemen yanına üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Arkadaşlar toplamda 3 tane sık iğnesi kurmuş olduk. Şöyle size şöyle düzelteyim. Evet. Bakın bu şekilde toplamda yapmış olduk. Evet, şimdi arkadaşlar başını bir kere doluyorum 3 sık iğnesinden sonra hemen yanındaki trabzanın tepesine üçünü birlikte çekiyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Yalancı sık iğne diyelim. Başını bir kere doladım. Hemen bakın buradaki son trabzanın tepesine 2 2 çekiyorum. Şu ipi de arkada keselim arkadaşlar. Bana engel olmaya başladı. Evet. Şimdi şöyle başını iki kere doladım. Bakın şu ara var ya pembenin olduğu. En aşağıdaki o aradan şöyle ilmeğimi ikişer ikişer çekerek yukarıya doğru uzatıyorum arkadaşlar. Tekrar başını doladım. Bakın şuradaki açıyorum burayı. Şu ilk trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Hemen yanına üçünü birlikte çekiyorum. Yarım trabzan. Şimdi dolamıyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın başa döndük. Tekrardan doladım. Buraya yarım trabzan. Tekrar doladım. Bir sonraki bakın son trabzanın bu kısmına ikili trabzan. Şimdi iki kere doluyorum. Ne yapıyorduk? En aşağıdaki pembeden girip bakın girdik ya arkadaşlar oradan. İki tane iki tane alarak yukarı doğru uzun bir trabzan yapıyoruz. Yeniden bir kere doladım. Bakın buradaki şu zincirimin tepesine giriyorum. İlk trabzanın bu zaten, o yüzden 2 2 çektim. Tekrar doladım. Bakın şuradaki trabzanın ikinci trabzanın tepesine giriyorum. Ve buraya yarım trabzan yapıyorum. Şimdi başını dolamıyorum arkadaşlar. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3. Bundan sonra yine başını dolayıp şöyle hepsini birlikte toplayacağım. Yarım trabzan yapacağım. Aynı döngüyü buralarda da arkadaşlar yapıyoruz. Hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün kenarlarını görmüş olduğunuz gibi şöyle geçmiş bulundum. Sizler de görüyorsunuz. Şimdi başlangıç noktasına geldiğimiz o sık iğne vardı ya, oraya böyle ilmekle şöyle kaydırıyorum direkt ve birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir görüntü oluşmuş oldu. Bakın şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi bir tane zincir çekerek kesiyorum ve diğer sıramı yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar şu rengimi aldım. Şimdi bakın. Herhangi bir aradan şöyle herhangi bir sık iğnenin tepesinden giriyorum. Buradaki ilmeğimi de arkadaşlar geçiriyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi bütün görmüş olduğum bu trabzan tepelerine birer tane sık iğne yaparak kenarını kapatacağım. Bakın ilk sık iğnemi yaptım. Şöyle yanına bir tane sık iğne. Hemen yanına bir tane sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar kenarına çerçevesini geçiyoruz diyeyim size. Ben bunu kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Bakın yani hiçbir şey yapmıyorum. Görmüş olduğum trabzan tepelerine, sık iğne tepelerine teker teker bu şekilde sık iğnelerimi kuruyorum. Ben bunu hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi bütün kenarlarını geçtim. En son başlangıçtaki bu sık iğnemin tepesine ilmeğimle kaydırıp bir tane zincir çekerek kesiyorum ve birinci motifim tamamlanmış oldu. Bu benim motifimin arkadaşlar ön yüzü, pardon yapacak olacağım işin ön yüzü. Bakın bu şekilde bir görüntüsü oldu. Şimdi arkası da bu şekilde. Şimdi sizlerle beraber arka yüzünü yapacağız. Arkadaşlar arka yüzü için yeniden ipliğimi aldım. Şöyle sihirli halkamı yeniden yapıyorum. Bakın şöyle çaprazladım. Görmüş olduğunuz gibi tığımı da geçirdim. Buradan şuraya parmağımı geçiriyorum. Üzerine 3 tane zincir çekerek ilk trabzanımı kurdum. Bakın doladım. Yuvarlağın içerisinden girip bakın böyle trabzanımı kuruyorum. Toplamda başlangıçtaki 3 zincirimle beraber 1, 2, 3 tane oldu. Bakın şurasında sayıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bunu 12 taneye tamamlayacağım. 12 adet trabzan yapıp geliyorum. İkili trabzan olacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde 12 tane yapıp geliyorum. Arkadaşlar 12 tane yaptım. Sayabiliriz. Başlangıçtaki 3 zincirimle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu. Hemen bakın şu ortadaki bu kısmı bu şekilde çekip küçültüyorum. Ve burayı yuvarlak haline getiriyorum arkadaşlar. Şu 3 zincirimin tepesinden bakın görüyorsunuz. Buradan girdim ve ilmeğimi kaydırdım. Bu şekilde.
3 tane zincirle ikinci sırama başlıyorum. Başını doladım hemen. Bakın şu dibindeki o delik var ya, oradan giriyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. 2 tane aynı yere trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden yandaki bakın trabzanın, şu trabzanın hemen tepesine giriyorum. 2 tane de buraya yapıyorum. Bütün trabzan tepelerini ikişer tane ikili trabzan. Bakın sonraki kısma girdim. 1, 2. Doladım. Bir sonrakine girdim. 1, 2. Doladım. Bakın bu şeye girdim trabzana. Aynı yere ikişer tane bakın. Buraya batmıyorum. Aynı yere batıyorum. Arkadaşlar bu şekilde 2 2 yaparak etrafını dolanıp geliyorum. Arkadaşlar bütün etrafını dolandım. Şimdi bu başlangıç zincirinin tepesine gelip buradan tığımla geçiriyorum ve kaydırıyorum. Bakın ikinci sıramı bitirdim. Şimdi üçüncü sırama başlıyorum. 3 zincir çektim. Bu arada arkası düz olacak arkadaşlar. Tek renk olacak. Başını doladım. Bakın şu dibine aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. 2 tane trabzan yaparak başladım. Başını doladım. Yandaki bu trabzanın tepesine bir tane yapıyorum. Tekrar doladım. Yandaki bu trabzanın tepesine iki tane yapıyorum arkadaşlar. Yani 2 trabzan, 1 trabzan, 2 trabzan, 1 trabzan, 2 1 2 1 şeklinde buradaki tepelere batıyoruz. Mesela en son 2 tane yapmışız. Şimdi bir tane yapıyoruz. Doladım. Bakın bu kısma batıyorum. 2 tane yapacağım. Bakın aynı yere ikincisini yapıyorum. Şimdi yanına bir tane gelecek. Şimdi yanına 2 tane trabzan. Yani bir yuvaya bir kere, sonraki yuvaya iki kere. 2 1 şeklinde arkadaşlar modelimizi kuruyoruz. Bakın şöyle yeniden size yakından göstereyim. Başlangıçta 2 trabzan, bu şekilde 1 trabzan, 2 trabzan, 1 trabzan. Anlatabilmişimdir inşallah. Bunu böyle yapıp geliyorum. Arkadaşlar 3. sıramızı da tamamladım. Şimdi bu başlangıçtaki zinciri her zaman olduğu gibi geçiriyoruz ve arkadaşlar bu şekilde bitiyor. Sayalım kaç sıra olduğunu. 1, 2, 3 sıra. Şimdi bu 4. sıramızda da 3. sıranın tekrarını yapıyoruz. 3 zincir çektim ya arkadaşlar, yine 2, 1, 2, 1 şeklinde yapıyoruz. Nasıl? Bakın dibine battım, 2 trabzanla başladım. Doladım, yandaki trabzanın tepesine bir tane yapıyorum. Doladım, yandakine 2 tane trabzan. Aynı yere 2 tane yaptım bakın. Doladım, yandakine bir tane yapıyorum. Başını doladım, yandakine 2 tane trabzan. Aynı yere 2 tane. Sonra yandakine yine bir tane.
Doladım, yandakine 2 tane trabzan. Doladım, yandakine bir tane. Doladım, yandakine 2 tane. Arkadaşlar bir yuvaya 2 trabzan, bir yuvaya bir trabzan. Yani 2 1 2 1 şeklinde bakın 2 1 2 1 bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da yapıyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramı da bakın 1 2 3 4 sıra yaptım. Şimdi birleştirip 5. sıra yani son sıraya geçiyoruz. Bakın 3 zincirimin tepesine batıyorum ve burada şöyle kaydırıp tamamlıyorum. Üzerine 3 zincirle 5. ve son sırama geçiyorum. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Başını bir kere doladım. Önce bir dibine batıp 2 tane trabzan yaparak başlıyorum. Zincirle beraber 2 trabzanım oldu. Şimdi yandaki trabzanın tepesine bakın şuraya bir tane yapıyorum. Yanındakine de bir tane. Bir sonrakine 2 tane yapıyorum. Aynı noktaya 2 trabzan. Şimdi doladım. Yandakine bir trabzan. Yandakine de bir trabzan. Bir sonrakine 2 trabzan. Aynı yuva içerisine 2 trabzan kuruyorum. Şimdi ne demek istediğimi anlatıyorum hemen. İlk başlangıçta arkadaşlar 2 trabzanla başladık. Sonra bir tane, sonra bir tane, sonra 2 trabzanla devam ettim yine. Bir trabzan, sonra bir trabzan, sonra 2 trabzan. Arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Bir trabzan yapıyorum. Yandakine de bir trabzan, sonra 2 trabzan, bir. Aynı noktaya ikincisini yaptım. Bakın. Bu şekilde etrafını dönelim. Bakın bir, buraya değil yandakine batıyorum. Bir tane. Şimdi sıradaki bu yuvaya 2 tane yapıyorum. 2 1 1 2 1 1 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bunu da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ördüm. Şimdi başlangıç noktasına gelip bunu bu şekilde buradan sabitliyorum ve kaydırıp bir zincirle bağlıyorum arkadaşlar. Sıkı bir şekilde örerseniz daha güzel olur. Yani ilmeklerinizi gevşek örmeyin. Arkadaşlar bakın bu şekilde yapmıştım. Bakın bunu da kamera arkasına yapmıştım. Biraz beyaz olduğu için parlıyor ama biraz kısalım, evet. Bu bunun eşi, bu da bunun eşi. İki tane arkadaşlar böyle yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Hatta bu şekilde motif olarak da kullanılabilir yani farklı şeylerde. Şimdi biz bunu böyle birleştireceğiz. Birleştirmeden önce arkadaşlar şu arka kısmına düğme dikmemiz gerekiyor. Ben hemen o düğmeyi kamera arkasına dikeyim. Bakın bu kısma ya böyle bir düğme dik noktasından şöyle şuradan başlayalım. Bu şekilde tığımı geçirdim ve İlmeğimi alıyorum. Ben renkli bu iple devam etmek istedim. Tercih size kalmış. Şöyle bir tane zincir çektim ve tekrar aynı noktaya batarak sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, bu ipi de arada yürütelim. 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şöyle 10 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu düğme için olan kısmı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane zincir çektim. Bir bakalım. Kapattığımız zaman şöyle arka arkaya yaptığımız zaman arkadaşlar bu kısım böyle buraya böyle kapanabilir şekilde olacak. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde olacak. Bunu arkadaşlar ayarlayacağız. Bakın şöyle. Bakalım 25 tane zincir sanırım yeterli olur. Şöyle yaptığımız zaman hatta 25, 27 de olur. Bir arttırayım arkadaşlar sayımı. 23, 24, 25, 26, 27 tane yeterli olur mu bakalım. İpimin kalınlığına göre arkadaşlar bu değişir. Şöyle tuttuğumuzda şöyle bakın. Buradan dolanacak. Bol olmasın, sıkı olmasında fayda var. Bakın bu şekilde yeterli. Aynen öyle. Çok güzel oldu. 27 ya da 26 tane zincir arkadaşlar yeterli. Evet, 27 zincir bana yeterli oldu. Şimdi bunu burada bakın dip noktasına aynı noktaya tekrardan batıp sabitliyorum. Şimdi yan tarafa 1, 2, bakın 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 10 tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde bu kısmı da kurdum. 10 sık iğneden sonra bunu alıp düğmesi dışa bakacak şekilde alıyorum ve birleştirmeye başlıyorum. Şöyle ipimi de elime alayım. Bir sonraki sık iğnemi arkadaşlar şöyle yandan tutuyorum. Sıradaki bakın buraya battım. Karşıdaki sık iğneden de batıp ikisini birlikte sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bütün bu kenarı, bütün bu sık iğneleri eşit bir şekilde arkadaşlar bu şekilde karşılıklı bakın buraları sık iğneleri şöyle alarak atlamadan birleştiriyorum. Bakın mesela buradayım. Karşıdan da alıyorum ve birleştiriyorum.
Ben bunu diğer tarafa gelene kadar yapayım. Bakın şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bütün bir kenarını bu şekilde yapmış oldum. Şöyle görüyorsunuz. İçi de bu şekilde çok da güzel oldu. Şimdi en son bakın şöyle birleştirdim. Buradaki ilmeğe geçiyorum. Şu tepeye geçiyorum arkadaşlar. Şöyle kaydırıyorum. Ve buradaki ilmekten de şöyle kaydırıp ilmeğimi bu şekilde birleştiriyorum. Bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kısımda bir tane atlıyorum. Yanındakinin tepesinden bunu böyle geçiriyorum. Bakın şöyle. Pardon. Evet, yeniden gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane atladım, diğerinin tepesinden bu şekilde geçtim. Çok böyle sıkmadan bu şekilde ilmeği aldım. Şimdi yeniden bunu burada böyle açıp bırakıyorum. Yine bakın bir tane atladım, diğerinin tepesinden geçiyorum. Bu ilmeği de bu şekilde şöyle alıp diğerinden geçiriyorum. Uzattım. Bir trabzan atlıyorum. Diğerinin tepesinden bu şekilde geçip ilmeğimle içinden böyle alıyorum. Bakın şurası şöyle kıvrımlı kıvrımlı olacak. Bu işlemi sıranın sonuna kadar yapalım. Çok da arkadaşlar şey yapmayalım, böyle sıkmayalım. Bakın böyle biraz böyle burgulu gibi bir hava olacak. Uzattım. Bakın bu kısımdan şöyle aldım. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. En sonda da bakın bu şekilde yaptım. En sonda da arkadaşlar bir tane atlıyorum. Şu köşeye denk geliyor. Köşeden de yine tığımı geçiriyorum. Aynı işlemi buraya uyguluyorum. Buradan da ilmeği aldım arkadaşlar. Son olarak şöyle yapalım. Aldıktan sonra şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bunu burada kesip isterseniz içeride saklayın ya da şöyle yapalım bakın. Şöyle, evet, böyle güzel oldu. Bu şekilde ilmeği buralarda saklayarak keseceğim. Bakın böyle, evet. Uzunca bir ilmek şöyle keseyim. Bunu içeriden çekeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle içeriden çekeyim bunu. Evet, bu şekilde çektim ve orada zaten belli bile olmuyor, bitti. İçeride keseceğim. Şimdi bunu bir düzel. Ben şöyle çalışmamı tamamladım. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın bunu sizlerle beraber yapmıştık, gördünüz. İçerisi de bu şekilde, arkası da bu şekilde. Düğmesini falan diktik. Şunu da kamera arkasında yapmıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen arkasını da göstereceğim. Arkası da bu şekilde. İçine bunun kulaklığımı koydum arkadaşlar. Şöyle bir tane Alayım. Bakın bu şekilde kulaklığımı koydum. Hatta biraz daha büyük yapıp şarj aletinizi de koyabilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar. Şöyle gelişigüzel koydum. Hemen buradaki kısmıyla da düğmesini böyle takıyorum. Çok da kullanışlı oluyor. Düzelttiğimiz zaman böyle çantanın içerisine direkt atabilirsiniz. Buna da arkadaşlar anahtarlık olarak düşündüm. Yine buradan bu şekilde bağladığınız zaman çantanızın içinde karışmaz. Çok da şık bir görüntüsü olur. Böyle kulaklığı nasıl buldunuz mutlaka yorumlarınızı aşağıya rica ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz çalışmamı bir tane beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki örgü çalışmamda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.